Ok atışları, geleneksel kıyafetler ve nefes kesen mücadeleler. Erzincan, Mengücek Melik Gazi Menzil Okçuluğu müsabakalarına ev sahipliği yaptı. Üzümlü Ovası'nda yapılan müsabakalara yirmi üç ilden yüz altmış sporcu katıldı. Türkiye Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu tarafından düzenlenen organizasyonla tarihi mirasın yaşatılması ve genç nesillere aktarılması hedefleniyor.
Ok atışları, geleneksel kıyafetler ve kıyasıya mücadele. Mengücek Melik Gazi Menzil Okçuluğu müsabakaları Erzincan'da yapıldı. Türkiye Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu tarafından düzenlenen müsabakalar Erzincan'ın Üzümlü Ovası'nda gerçekleştirildi. İki gün süren organizasyona yirmi üç ilden kırk sekizi kadın, yüz on ikisi erkek olmak üzere toplam yüz altmış üç sporcu katıldı. Sporcular hem geleneksel Türk okçuluğunun inceliklerini sergiledi hem de centilmence mücadele etti. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği müsabakalarda tarihi miras yaşatılırken genç nesillere aktarılması da hedeflendi. Programda yapılan konuşmalarda geleneği sürdüren sporculara teşekkür edildi.
Sizler bugün burada yalnızca ok atmayacak, aynı zamanda ecdadımızdan miras aldığımız ruhu, cesareti ve iradeyi temsil edeceksiniz.
Okçuluk bizim için çok kıymetli. Atalarımızın otağından günümüze gelen kıymetli bir mirasımız. Biz de bu mirastan güç alarak, gelecek kuşaklara aktararak geleceğe böyle bakıyoruz.
Bugün Mengücek Gazi'nin adıyla mühürlenmiş bu topraklarda hem tarihin hem sporun hem de asaletin izinde buluşmaya geldik. Üzümlü'nün bereketli ovası iki gün boyunca okçuluğun kalbi, yayların nefesi, nişan taşlarının inşallah gölgesi olacak. Ok salınırken tereddüt bırakılır, teslimiyet ön plana çıkar, kararlılıkla ok yolunu bulur.